Ana büyücü Babi. Oğlum bunun yaptığı hareketleri ben bile yapamıyorum. Şuna bak, adamı çeviriyor. Çok ilginç. Acaba büyücü baba olsam mı ki? Yok, bu pahalıdır arkadaşlar. Diğer babilere bakalım. Aa, burada bir tane daha babi var. Bu ne lan? Oo, slap diyor. Oha, tokatçı babi. Ha? Ne yapıyorsun tokatçı babi? Oh. Oğlum tokat attı lan bana. Kardeş kardeş sen benim kim olduğumu biliyor musun? Bana tokat atamazsın, tamam mı? Bundan sonra... Oh. Arkadaşlar çok dayak yemeden gidelim. Burada ne varmış? Robot babi var arkadaşlar. Oo, bu da ilgince benziyor. Aha, kaykaycı babi. En sevdiğim. Lan ne güzel biniyor. Keşke ben de buna binseydim. Bu arada ben neredeyim oğlum? Nereye geldiğimi de bilmiyorum. Oo oğlum burada parmaklık var. Yok. Anam gardiyan da var. Hayır ya, hapishaneye girmedin değil mi? <laughs> Ben yine döndüm dolaştım. Nasıl hapishaneye gelebildim arkadaşlar? Of ya, bu sefer hızlı bir şekilde kaçacağım. Bu ne abi ya? Her önüne gelen beni tutuyor, hapise atıyor arkadaşlar. Şurayı açmam lazım herhalde. Şöyle oh. Oğlum sertmiş lan burası da arkadaşlar. Anam ayağım yandı. Ne oluyor oğlum? Adamlar her tarafa tuzak kurmuş. Şurayı da açalım arkadaşlar. Üç kere vurayım. Abi parmak kırıldı. Parmak kırıldı gerçekten arkadaşlar. Bakayım bir buralarda giyecek yerler var mı? Yok, bunlar Robux'ta alınacak şeyler. Bunlara gerek yok. Benim hızlı bir şekilde kaçmam lazım. Anam lan ayağım. Lan oğlum ayağım yanıyor. Bu ne lan? Oğlum değişik değişik şeyler yapmışlar buraya. Allah yandım yandım. Uf uf. Ayağım da yandı. <laughs> Şu hapishaneleri her seferinde zorlaştırmayın arkadaşım ya. Rahat rahat gitmemiz lazım buradan. Şunu pull down diyor. Tamam açalım. Allah. Şöyle ayağımız yanmasın. Okey tamam, yerimizi bulduk arkadaşlar. Şuralardan atlayalım. Beni hiçbir şekilde hapiste tutamayacaksınız. Kaçacağım oğlum. Her türlü kaçacağım. <laughs> Şöyle de atlayalım. Allah timsah. Canım lan o timsah. Bakayım. Ha, oyuncakmış. Timsah amca ne yapıyorsun? Bir de kıtlar mutlar arkadaşlar, ne olur ne olmaz ya. Şunlar kullanılıyor mu bakayım bir. Yok tabii ki kullanmıyor. Robux'tu. O kadar Robux veremem. Şuna kadarmış bakayım bir. E, bu seksenmiş. Tamam, bunu da vermeyeceğim arkadaşlar. Bugün Robux harcamak istemiyorum çünkü. Hop, atlayalım şöyle. Şurayı da açalım. Tamam, şuradan gidelim yavaş yavaş. Bakalım önümüze neler gelecek. Allah, aşağı doğru iniyoruz. Arkadaşlar hapishaneye geldim. Kimden kaçıyorum? Bilmiyorum. Bu nasıl tip ya? Aha, değişik bir tipe benziyor arkadaşlar. Tamam şöyle yavaşça gidelim. Beni belki görmeyebilir. Şöyle soldan soldan gidersek. Aha gördü gördü. Vallahi gördü. Oo, bu nasıl bir tipmiş daha böyle. Oo, korkunç. T N T var. T N T'yi alamıyoruz şu anda, alamıyoruz. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı arkadaşlar. Kamera beni kaçırıyorlar. Oğlum baksana. Kamera çekiyor mu ki? Zıpla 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 zıpla. Geliyor, merdivenden de geliyor. Her taraftan çıkıyorlar ya. Şöyle çıkalım arkadaşlar. Buraya gelebiliyor mu? Oo, gelmesin. Hoppa düştü. Oh be, kurtuldum. Tamam, bu sefer yakalanmadan arkadaşlar hapishaneden kaçmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada güzel bir tane köprü yapmışlar. Köprüden şöyle geçireyim. Burada da değişik insanlar var. İnşallah kötü bir canavar gelmez ya. Boss'unu çok merak ediyorum arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin ama, tamam mı? Beraber gitmemiz lazım buraları. Oo, kapıyı da açtık. Oo, zindan mı lan buralar? Zindana falan gidiyorum arkadaşlar. Aşağı al. Lan oğlum korktum lan aşağı düşeceğim diye. <laughs> Tamam, burası ne? Tuvalet. Ha, bildiğim tuvalet. Arkadaşlar biz bunları artık çözdük ya. Şimdi bakın size göstereceğim orayı. Hemen şuraya geldiğiniz zaman aşağıya baktığınızda görürsünüz arkadaşlar. Gördünüz mü? Kaçacağımız yer burası. Mesela burayı açarsanız eğer gördüğünüz gibi Oğlum açmayın lan. Çok pis kokuyor burası. Açmayın böyle. Kafam sıkıştı. Kimse yok mu? Kafam. Oh çıktı çıktı. Boş verin arkadaşlar onu. Hemen şuradan kepçeyi alalım. Buraya kazarak gideyim ya. Boşta yere gideyim arkadaşlar. Oraya artık ne yaptıysalar suda dökmemişler. Hemen çıkalım çıkalım. Allah derine indik arkadaşlar. Bakalım burası neymiş böyle. Okey tamam, buradan yavaş yavaş atlayacağız. Bunlarda bir şey var mı? Yanıyor ya. Elektrik koymuşlar. Yuh artık ya. Buralara elektrik mi koyulur? Oh tamam, son anda çıktık arkadaşlar. Şöyle gidelim. Kardeşim birazcık hızlı gidelim. Arkadaşım birazcık hızlı gider misin? Başıma bela olacak. Keşke Aybüke olsaydı. Keşke Mert olsaydı. Onlarla beraber gitseydim. Hep şuna bak, saçma sapan insanlar geliyor. Git lan oradan. Şuraya atlayayım arkadaşlar. Tek başıma kaldım. Herkes bana küstü zaten. Aman küstüyseler kümese girsinler. Püh, bana ne? Hop atlaya atlaya geçelim arkadaşlar. Ana lan bu ne böyle? Aa, yanıyor ama en azından canımız acımıyor. Aa, tamam çok güzel arkadaşlar. Zıplaya zıplaya gidelim. Işıklarımızı yaka yaka. Süper, tamamdır, geldik buraya. Abi şuna bak lan, canavar var ya. Kesin boss olarak gelecek karşıma da. Neyse biz yine de gidelim arkadaşlar. Şuradan da atlayayım, mükemmel. Evet tamam, ben burayı biliyorum arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi sol taraf oku gösteriyor. Oka doğru gideceğiz. Hemen şöyle atlayalım. Allah kazık koymuşlar buralara. Şuradan geçelim geçelim. Şimdi buradan ne geçecek? Topçuk geçecek. Oğlum var ya çok akıllandım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Topçuğa ölmeyeceğiz. Kaç kere kaçtım hapishaneden, ölmeyiz herhalde. Gel bakalım gel bakalım topçuk. Şöyle bakayım, kenara geçeyim. Hoppa tamamdır. Bu topçuktan da geçtik arkadaşlar. Şuraya hızlı bir şekilde gitmemiz lazım. Gelme topçuk gelme topçuk. Şöyle atlayalım. Tamam süper. Bekleyelim bakalım geçsin. Ondan sonra şuradan merdivenlerden çıkacağım. Bu kadar basit. Hoplayıver çekirge. Çıkalım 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 çıkalım. Ana lan hiç demiyorsunuz oğlum. Video başlangıcı yapmadık arkadaşlar. Sağımızda solumuzda kimse yoksa o zaman video başlangıcı yapalım. Evet videolarımızı izliyorsunuz. Ama videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çok like atın ki herkes benimle barışsın. <laughs> Barışsın. Oh lan biri çıktı lan oradan. Kimdi o?
Abi ne yapıyorsun, gel gel.
Anam Mert mi bu? Oha Mert gelmiş. Bekle geliyorum Mert. Anam vallahi burada. Ulan ne yapıyorsun lan sen burada?
Abi senin hapishaneye düştüğünü duydum. Ondan sonra seni kurtarmaya geldim. Ben de yakalandım.
Ulan var ya sen de ne kadar safsın. Gel beraber kaçalım o zaman. Allah. Kaç oğlum kaç. Canavar yüz geliyor. Kapıları da kilitlemiştir. Abo geliyor geliyor. Mert kaçmamız lazım oğlum. Bu, dolanıyorum bu. Çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor. Yakalayacak. Ee, o zaman ne yapalım? Şuradaki kapıyı kilitlemişler. Açmamız lazım açmamız lazım. Çekil lan çekil, kenara çekil. Bastın mı? Şurayı çevirmen lazım.
Evet abi çevirdim.
Tamam hadi beni de çevirdim. Gidelim şimdi. Oğlum eline de sopa almış ya. Kafamıza vurmasın. Hızlı gidelim hızlı gidelim. Geliyor canavar yüz geliyor. Kaçıyoruz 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 canavar yüzden. Hop kaçtık. <laughs> Mert güzel kaçtık lan.
Abi tamam yedilere gidelim. Gel bırak konuşma onunla.
Yok ben bir dalga bir geçeyim. Ne oldu canavar yüz? Anam. Ne oldu lan?
Oha, elektrik çarptı. Aha, tekrar aşağı düşmüşüm. Keşke konuşmasaydım hiç. Tamam, en azından boss yakaladığı zaman sopa vurmuyormuş arkadaşlar. Elektrik çarpıyormuş. Ulan Mert, senin yüzünden yakalandım, gel.
Abi ben ne yaptım? Konuşma dedim.
Tamam la tamam, gel hadi. Çıkmamız lazım.
Abi bu arada Aybüke nerede?
Oğlum sen ne yapacaksın şimdi Aybüke'yi? <laughs> Canımı sıkma, küstü bana. Şurada hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz. Durduk yere niye aklıma sokuyorsun ya zaten?
Ne bileyim abi, sadece sordum.
Tamam, bir daha bilmediğin şeyleri sorma. Vallahi kafana zıplaya zıplaya aşağı düşürürüm seni.
Ah abi abi tamam yapma.
Oh, güzel oldu. Rahatladım. Tamam, artık gidebiliriz. Şimdi security training diyor. Buradan gitmemiz lazım herhalde. Aha, şu içeceği içeceğiz arkadaşlar. Buradan enerji gelecek. Şöyle içelim. <clears throat> Birazcık gaz yapıyor ama hızlı gitmemiz lazım. Koş bir, hızlı gidelim. Hop, geliyorum, zıpla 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 zıpla. Aa, orada bir şey var lan. Dur bir saniye. Bakalım bir. Aa, kediye benziyor. Duvara çıkmış kedi. Tamam, güzel arkadaşlar. Aşağıda lavlar var. Aşağı düşmememiz lazım. Buraya şelale koymuşlar. <laughs> Tamam, şelalenin üstünden atlayalım. Hop, buralar çok kolay. Hızlı bir şekilde gidelim. Allah'tan buraya bir şey koymamışlar arkadaşlar. Hoppa. Metin geliyorsun değil mi?
Geliyorum abi, sıkıntı yok, arkandayım.
Tamam, sakın düşme aşağıya. Hop, son bir tane kaldı ve atlayalım. Ana, o neydi lan? Müzik çaldı. Tamam arkadaşlar. Aa, burada bir tane hediye var. Mert gel oğlum, şunu almamız lazım. Şöyle gidelim. Hop, atlı atlı arkadaşlar. Aha, bir şey buldum. Vallahi bir şey buldum. Gel lan, bunu alalım. Şöyle aldım. Ana, ne oluyor lan? Uy, bir şey oluyor bana. Bana bir şey oluyor. Mert, ne oldu lan bize?
Bu ne ya? Fil olduk.
Oğlum yanında bir şey var. Action'a bastığın zaman. Ana. Lan gösteri yapıyorum. Aa, gösteri fil oldum. <laughs> Arkadaşlar çok komik değil mi? Dur lan bir saniye, bir daha basayım. Şu action'a bastığımız zaman. Uhu. Vay, hareketlere bak. Ulan popiş. Çok büyük. Ulan Mert, düştüğümüz hallere bak. Bu şekilde nasıl gideceğiz? Gitmeye çalışalım artık. Yürüyüşüm falan çok komik ya. <laughs> Oğlum önümden yürüme Mert lütfen. <laughs> Oğlum çok komik olduk ya. Tamam, artık bu şekilde çıkacağız. Şöyle çıkalım arkadaşlar. <laughs> Bu nasıl bir tip ya böyle. Allah'ım yarabbim. Neyse, ölene kadar artık bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Şurada storage room diyor. Buradan herhalde şey almamız lazım. Anam, kapıyı zor açtım lan. Benim burnumla kapı açtım. Çok güzel. Şunu alalım. Neremle tutacağım bakayım bir. Evet, burnumla tuttum arkadaşlar. Dönemiyorum. Oh, sağ yapmam lazım. Sağ, niye dönemiyorum lan? Bir saniye. Şöyle yapalım arkadaşlar. Abi kendimi zor taşıyorum ki. <laughs> Çok iyi. Şöyle sağlı sağlı gidelim. Mert, ama ilk önce birimizin çıkması lazım. Buraya biz büyük ihtimal sığamayız. Nasıl sığacağız onu da bilmiyorum ama. Şöyle koyayım. Oğlum benim merdivenime niye çıkıyorsun? Kendi merdivenimi alsana ya. Aa, çıktı lan Mert. Dur bir saniye, benim de çıkmam lazım arkadaşlar. Şöyle atlayayım. Tam tutturmam lazım. Hoppa. Ah, atlayamıyorum. Anam. Oğlum atlayamadım. Dur bir daha atlayacağım arkadaşlar. Hop geliyorum. Çıktık mı? Atlayamadık arkadaşlar. Kafam sıkıştı. Kafam sıkışıyor. Kuyruğum sıkışıyor. Burnum sıkışıyor. Ben niye fil oldum ki? Şöyle atlayayım. Bir daha. Ah, tuttum mu lan? Tuttum sanırım. Hem de burnumla tuttum arkadaşlar. He, burnumla çıkıyorum ve çıktım. Süper. Aha, Mert de buradaymış. Mert, beni niye bıraktın gittin oğlum? Fil fili bırakır mı hiç? <laughs> Tamam, artık gidebiliriz döndüğümüze göre. Buradan bakayım bir. Oo, rüzgarı tekliyor. Oğlum kocaman fili nasıl tekliyorsun acaba? Yavaş yavaş zıplayalım arkadaşlar. Zıplaya zıplaya gittik. Süper, tamam. Şuradan da burnumuzdan tutalım. <laughs> Oğlum popişime bak ya. Çok büyük. Gerçekten çok büyük. Utanıyorum şu anda.
Şuradan da atlayayım. Hop gel Mertciğim. Sakın düşme aşağıya. Allah vallahi güzel geçtik arkadaşlar. Hoppa <laughs> yürüyüşüme bak ya. <laughs> Çok komik, çok komik.
Abi gerçekten çok komik yürüyorsun.
Mertciğim ben ne diyorum oğlum? Komik yürüyorum. Sen de filsin, sen de komik yürüyorsun. Ve vanaların olduğu yere geldik. Tamam, vanaları kapatmamız lazım. Şöyle aşağı doğru atlayayım arkadaşlar düşmediğin. Hop ilk vanamız. Bunu neyle kapatacağım? Elim yok ki benim. Allah. Lan burnumla kapattım. Tamam süper arkadaşlar. Burnumuzla vana kapattık. Şuradan şöyle çıkalım. Öbür vanamız da aşağıdaydı. Ben niye buraya çıktım? Tamam şuradan atlayalım şöyle. Hoppa tamam buradaki vanamızı da kapatalım. Kafam sıkışıyordu az kalsın. Okey bir tane vanamız kaldı. Onu da kapatırsak rahat rahat gidebileceğiz herhalde. Şuradan çıkalım yavaşça. Gel bakalım takip et beni oğlum. Buradan beraber kaçacağız. Artık hapishanelerden çok rahat bir şekilde kaçabiliyoruz. Mükemmel. Şunu da kapatalım. Hoppa tamam üçte üç kapandı. Şimdi artık gidebiliriz. Bir de şöyle yürümeseydim iyiydi. <laughs> Yürüyüşüme bak ya. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Sol tarafa doğru atlayalım. Evet. Tamamdır. Bu kadar basit oğlum. Şuradan sığabileceğiz mi acaba oraya venti? Sığarım umarım. Allah sığdı baba. Çok sıkıştım lan. Oğlum sıkışıyorum. Daraldım daraldım. Hemen çıkmamız lazım buradan. Hoppa atladık. Aa burada bir tane daha fil kardeş var. Burada kalmış. Gel bakalım Mert takip et beni. Zıplaya zıplaya gitmemiz lazım. Yalnız zıpladığım zaman ağırlıktan biraz yavaşlıyorum herhalde. Düşmeyeyim lan. Vallahi var ya düşeceğim diye çok korkuyorum arkadaşlar. Bir daha zıplayalım. Tamam süper. Şimdi acaba buradan zıplayabileceğiz mi? Hop zıplaya zıplaya gittik. Son bir yer kaldı. Hayır hayır. Ya ama olmaz ki ya. Son yerde kaldık. Mert ne yapacağız oğlum? Ağırlıktan dolayı zıplayamıyoruz herhalde. Bir de ayakkabı giymişim ya. Daha hızlı zıplamam lazım. Son yer çok önemli. Tamam buradan zıpladık arkadaşlar. Şimdi son yere şöyle yan yan bakayım bir. Sanırım son yeri zor geçeceğiz ama birazcık dikkatli olmam lazım. Şöyle yukarıdan mı baksam acaba? Yukarıdan da bakamıyorum arkadaşlar. Son yere geldik. Burası çok önemli. Hop. Oh, oh atladım. Mert gitti aşağıya. Mert G G arkadaşlar. Gelemiyor Mert. Mert bekleyeyim mi oğlum seni? Ya ben fil olarak var ya çok yakışıklı olmadım mı arkadaşlar? Hatta şöyle dansım falan da var gördüğünüz gibi. Böyle sirklerde falan dans ediyorum. <laughs> Çok komik oldum ya. Gözlerime falan bak. Oğlum ne kadar ilginç gözlerim var lan benim. Fili ilk defa bu kadar yakından gördüm. Geliyor Mert. Gelemedi Mert. İyi ne yapalım arkadaşlar, Mert gelemeyecek herhalde. O zaman ben gideyim. <laughs> Tamam kendi başıma gideceğim ya. Mert de gelirse arkamdan yetişir arkadaşlar. Şuradan şöyle zıplayalım. Hoppa yukarı doğru zıpladık ama şuraya girecektik. Tamam sorun değil. Şöyle yapalım. Bir daha zıplayalım. Tamam içine girmem lazım. Geldim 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 ve basket. Acaba Mert ne yaptı? Geçebildi mi ki? İnşallah geçmiştir arkadaşlar. O birazdan gelir yanıma büyük ihtimal. Şuradan gidelim. Allah bu ne lan? Aha burada canavar göz var. Abi bu ne lan? Oha. Abi <laughs> bu canlı değildi ama bu canlı değildi. Arkadaşlar o ne, uçağa da benziyor, timsaha da benziyor. Allah kaçarak geliyor. Daha şuradan anam kıtlama lan. Oğlum etim bu. Etim bol diye ısırdı her tarafımı ya. Yuh. Tamam neyse böyle daha rahat kaçarız arkadaşlar. Şurada hediye varmış, ready diyor. Şunu alalım bakalım ne hediyesi geliyor. Allah ne oluyor lan? Oğlum elektrik çarpıyor bana. Yine bir şey oldu.
Ben ne oldum oğlum ya? Nefes alamıyorum. Abo maskeli bir şey oldu arkadaşlar. Oo, buna bastığım zaman elektrik falan geliyor herhalde. Aa, güzel, sevdim ben bunu.
Abi sana ne oldu ya?
Oğlum ben değişik bir şey oldum. Yanıma yanaşma vallahi elektrik çarparım. Çok hızlı hareket edemesem de gidebiliyorum arkadaşlar. Şuradan geçelim. Evet, silahım nerede? Silahım silahımı almam lazım. Oğlum gelme lan timsah. Elektrik çarptırırım sana. Geliyor geliyor, kıtlayacak yine kıtlayacak arkadaşlar. Birazcık daha hızlı, birazcık daha hızlı. Hemen şuradan bazukayı almam lazım. Hop aldım, süper, tamam. Şuradan bir çıkalım. Heh tamam, şimdi gelebilirsin oğlum. Şöyle vuralım arkadaşlar. Oo, o da bana atıyor arkadaşlar yavaşlayayım diye. Tamam çok güzel. Green boss diyor. Evet gitti gitti, enerjisi çok az kaldı. Bir tane daha vuracağım ve son olarak şöyle, hatta şuraya doğru geleyim. Allah patladı. Oğlum hem elektrik çarptım hem patlattım. Gördün mü Mert? Neler yapıyorum neler. Hadi şimdi gidebiliriz artık. Şunu hemen kaldıralım arkadaşlar. Oo, buradan aşağı doğru ineceğiz. Evet burası birazcık tehlikeli Mertciğim. Yavaş gidelim, şöyle aşağı doğru bakayım. Hatta bir elektrik vererek ineceğim. Yavaştan.
Abi ben gidiyorum. Hadi bye.
Gitti ya, bir bekleseydin ya beni. Elektriğimi aldım, ben de geliyorum. Anam çok hızlandım, çok hızlandım. Şurada zıplamam lazım. Hoppa. Zıpla. Tamam çok güzel. Düş. Elektrik ver, elektrik ver. Tamam. Oh çok güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Mirt tamam güzel oldu lan, aşağı düşmeden gelebildik buraya kadar. Şimdi şuradan çıkalım yavaşça, bakalım nereye gideceğiz arkadaşlar. Hop çıkalım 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 çıkalım. Aa Exit'a geldik. Oğlum bu hapishaneden mi kaçtık lan yoksa? Ha burası varmış. Tamam sorun değil arkadaşlar. Buradan da şöyle yavaşça çıkalım. Zaten ben elektrik olduğum için onlar bana hiçbir şekilde çarpamaz büyük ihtimal. Tamam şuradan da çıkalım. Gördüğünüz gibi elektriğimizi verdik. <laughs> Elektriğimizi verdik, o da bize elektrik verdi. Ne oldu lan, geri aşağı düştük. O zaman bir daha çıkacağız. Bu sefer daha dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Şurada lazerler var. Şöyle aralarından geçebiliriz. Hop birincisinden geçtik. Çok güzel kaldı. üç tane. Tamam şundan da şöyle geçelim. Oo güzel geçtik bundan da arkadaşlar. Ben yaklaştıkça bu arada dönmeye başlıyor. Hoppa bundan da geçtik. Son bir tane kaldı. Geliyorum geliyorum geliyorum. Hoppa tamamdır süper. Mit de burada beni bekliyormuş. Helal olsun. Bak beni böyle bekle, tamam mı? Kendi kafana göre gitme. Burası ne? Tamam çıkışa geldik. Gel lan Mert, geldik geldik. Vallahi boss'umuzu görmek istiyorum. Çok merak ettim bakalım boss'umuz nasıl bir şeymiş. Şunu da alalım şuradan. Alamadım. Aldım. Tamam. Şöyle atlayalım arkadaşlar. Yavaş yavaş gidelim. Şuraya koydum. Mert'ciğim bana çarpma oğlum. Yavaşça geçelim. Hemen aldık. Tamam. Benim bekliyor bu. Yo kendi de geçiyor. Okey süper. Şunu da alalım. Hatta arkamızdan kimse gelmesin. Şöyle her zamanki gibi aşağı atalım. <laughs> Süper oldu. Şurayı açalım. Uuu geldi geldi. Arkadaşlar boss'umuz geldi. Meyve fırlatmaya devam edelim. Elma fırlattım. Şu anda hep elma fırlatıyorum. Ananas fırlattım. Portakal fırlattım. Oo ateşte ediyor. Tamam süper. Oo enerjisi çok çabuk bitti lan. İkimiz birden mi vuruyoruz ki? Ana ana. Hemen öldürdük arkadaşlar. Oo öldürürken bir de ateş ediyor. Yuh.
Ulan Mert bu çok çabuk öldü ya. Ben birazcık zorlar sanıyordum ama zorlamadı. Ben kafamı da göremiyorum ya. Kafam nerede oğlum? <laughs> Kafamı göremiyorum. Tamam arkadaşlar. Şu anda bunu da aldığımıza göre artık gidebiliriz Mert. Bakayım bir. Aa, araba çok iyiymiş. Mert gördün mü oğlum? Çok güzel araba. Bu şey benziyor ya bu. Geleceğe Dönüş filminde bir araba vardı ya elektrikte giden. Ona benziyor. Lan yoksa bu hızlandığın zaman ışınlanıyor mu ki? Abi ışınlanırsa var ya efsane olur. Tamam şurayı da açalım. Oo, gidiyoruz vallahi. Allah sağ sol yaptım. Belli bir hıza gelmemiz lazım arkadaşlar. Belli bir hıza geldiğimiz zaman ışınlanıyoruz. Bakalım nereye ışınlanacağız. Gidelim gidelim gidelim. Oo hızlan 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 hızlan. Allah hızlanamadım ki. Bir saniye doğru yere gelmem lazım arkadaşlar. Şimdi ışınlanacağımız yeri çok merak ediyorum. Geliyorum. Bas gaza bas gaza bas gaza. Abi elektrik çarpmasa da çarpıyor çarpıyor. Gidiyoruz ışınlanıyoruz. Oo, çuu. Ben neredeyim ya? Burası nerede? Oğlum yine arkada dertli saz çalıyor. Hapishaneye mi düştüm? Yo orada anne var, baba var, bir de bıttık var. O kim ki ya? Bence burası mapushane değildir ya. Değil mi? Düşmedim ben öyle bir yere. Bakayım bir. Vallahi kapalı alan. Ha, anam ellerimi yüzümü yıkamam lazım. Rüya görüyorum. Kesin rüya görüyorum. Şu kabustan uyanayım. Şöyle şapur şupur şapur şupur. Her tarafımı yıkayayım, her tarafımı yıkayayım. Bakayım bir. <laughs> Hala buradayım. Ama yeter ya yeter. Bıktık bıktık. Beni hapishaneye atıp durmayın. Nereden kaçacağım lan? Hemen kaçmam lazım buradan arkadaşlar. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Şuradan pencereden atlayabiliyoruz mu? Yo atlayamıyoruz. Ee ben nereden kaçacağım ki? Ha, anam vallahi kaldı burada. Sevgili güvenlik ailesi, beni buradan çıkartabilir misiniz ya? Başımdan niye duruyor? Aa kırıl. Anam kırdım la. Vallahi kırdım. Arkadaşlar buradan çıkabiliyoruz mu? Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Yavaş yavaş geçeyim. Bakayım bir geliyorlar mı? Aha, kaçtım ya. Lan kolaymış lan buradan kaçmak. <laughs> Arkadaşlar aa, anam. Ulan oğlum tamam tamam. Kaçmıyor kaçmıyor. Arkamdan geliyorlar. Tamam tamam kapatın kapıyı kapatın. Tamam hemen yatağıma çıkıyorum. Tamam ben burada uyuyorum. Anam ne yapıyor lan onlar? Gelmeye mi çalışıyor? Daha bunlar kapıdan giremiyor ya. Arkadaşlar bunlar biraz saf bir aileye benziyor. Şöyle gitsem ben yavaş yavaş gitsem kaçabilir miyim acaba? Herhalde kaçarım diye düşünüyorum. <laughs> Oğlum hakikaten bunlar safmış ya. Bir de bebek almışlar kucaklarına, beni yakalayacaklar güya. Hemen şunların yanından geçeyim. Ondan sonra kaçmaya başlayayım. Geldiler geldiler. Geliyorlar geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Burada bir tane süt gördüm. Sütü almam lazım. Sütü almam lazım. Hop bakayım bir süt müymüş? Evet süt arkadaşlar. Hemen E'ye basalım. Aldık. Çok güzel. Üç tane varmış. Birisini bulduk. Oğlum ya gelmeyin arkamdan gelmeyin. Beni bu şekilde yakalayamazsınız. <laughs> Çok yavaş. Bak ya bu sefer de buraya takıldılar. Oğlum gelinsene bana. Gelemiyorlar. Ama bunlar beni yakalayamaz ya. Ben gidiyorum lan. Hadi görüşürüz. Şuradan çıkalım arkadaşlar hemen. Allah enerjim mi gitti lan, bir şey oldu. Neyse arkadaşlar sorun yok. Bunlar aşağıda duruyorlar. Ben buradan gidebilirim artık. Şöyle abi bu kim ya böyle? <laughs> Çubuk adam seni niye yakaladılar? Senin ne suçun vardı acaba? Şöyle okları takip edelim arkadaşlar. Oh çok güzel. Tamamlar aşağı düşmediğim bir sürece sorun yok. Hemen şuradan geçelim. Şurada bir tane okumuz var herhalde. Buna da basalım. Hop nere açıldı? Burası açıldı. Hoppa şuradan da atlayalım arkadaşlar. Çok güzel. Aa, kaçtık işte. Bildiğin kaçtık arkadaşlar. Bu kadar kolay bir şey. Aa, anam o ne lan? Orada bir şey var. Vallahi bir şey var. Acaba ben mi hayal görüyorum? Lan oğlum oradan bakıp durma. Anam vallahi var ya çok tehlikeli. Ben şöyle yavaş yavaş döneyim, yavaş yavaş döneyim. Kankalar buradan kaçarken başıma bir şeyler gelecek kesin. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman gitsek mi ki? Gidemiyorum. Korkuyorum ama. Arkamda duruyor mu lan hala? Ha, bakmaya korkuyorum vallahi. Gel bakalım Şirinsi. Sen neymişsin bakayım böyle bir... Aa, anam ne yaptı lan o? O, o şirin değilmiş, şirin değilmiş. Oğlum ödüm koptu ya vallahi.
Öcü dedi gitti. Başımıza bela alacağız. Bakalım neler çıkacak başka. Şuradan şimdi şöyle geçmemiz lazım arkadaşlar. Burada bir tane atlama yeri var. Tamam çok güzel. Hop zıplayalım zıplayalım. Oğlum karşıya doğru zıplatsana. Tamamdır, ben geçtim kendi kendime. Bakalım bakalım burada neler varmış arkadaşlar. Kendi resmini koymuş. Şurada bir tane kurt var. Tamam hemen onu çekelim. Allah aşağıda bir şey var. O ne yapıyor lan öyle? <laughs> Oğlum değme lan bana sakın. Tamam üstünden atlayalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Burada neler var ya, böyle robotlar mobotlar var. Şurada da butonumuz var. Hemen butonumuza basalım. Çok güzel arkadaşlar. Bir ses mi geldi? Bir şey geldi. Anam arkamdan bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor arkadaşlar. Kık diye bir ses geldi. İnşallah vallahi canavar falan gelmiyordur. Bas butona bas butona bas butona. Hop burası da açıldı arkadaşlar. Burayı da açalım. Nereye geldim lan ben? Ana kreş mi lan burası? Aa kreşe benziyor arkadaşlar. Lan orada bebek var. Aa sütümüz de varmış. Sütümüzü de alalım arkadaşlar. Oh ikincisini de bulduk. Süper gidiyoruz. Lan bebiş oğlum arkamdan bir şey geliyor mu lan? Söylesene. Bak burada korkunç şeyler falan varsa söyle de bana bileyim oğlum.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Aman zaten bilseydin şaşırırdım. Neyse şimdi bebekli falan muhatap olmaya gerek yok arkadaşlar. Şunları alabiliyoruz mu bakayım bir, alamıyoruz. Şurada bir tane buton varmış. Almaya da gerek yok zaten. Kapıyı açalım hemen. Şuradan gidelim. Oo buradan aşağı düşmemem lazım arkadaşlar. Hoppa şuradan da atlayalım. Çok güzel. Şurada bir tane bebeğimiz var. Şurada da buton var. Butonumuza basalım. Tamam çok güzel arkadaşlar. Burası kolaymış. Ha tamam şuradan zıplayacağız da ben. Allah vallahi zıpladım. Vallahi zıpladım. <laughs> Az kalsın aşağı düşüyordum ama sonuç olarak geçtim arkadaşlar. Burası neymiş burada? Aa orada bir tane bebek yatıyor. Lan oğlum çirkin bebek mi lan? Onun boyu nasılmış öyle? Şuradan çıkalım bakalım bir. Hop buradan girelim arkadaşlar. Herhalde öbür tarafa doğru gideceğiz. Tamam şuradan da geçelim. Çok güzel çok güzel. Bu neymiş? Abi burada bebek var. Bebeğin üstü kapandı. Az önce bir ses gelmişti ya. O ses de aynı sesi yapıyor ya bebek. Ulan bebek senden mi geliyordu o ses? Kocaman bebek. İnşallah pırtlamıyordur. Şuradan da atlayalım. Buradan da atlayalım arkadaşlar. Çok güzel. Kapıdan çıkalım. Şimdi kreşten kaçtık mı? Kaçtık. Bence kaçtık arkadaşlar. Şunları alalım. Drop diyor. Tamam şöyle bırakalım. Çok güzel. En sevdiğim şey arkadaşlar. Şöyle alıyoruz. Gidiyoruz. Buraya bırakıyoruz. Bu kadar basit. Aşağıda polisler var. Aşağı düşersek var ya bizi parçalarlar. <laughs> Oğlum ya duruşlara bak adamlar. Domik domik duruyorlar. Şunu da atalım. Tamamdır, buradan geçebiliriz artık. Kardeşim beni bekler misin? Beraber gidelim oğlum. Bak oralar tehlikelidir. Anam ne yapmışlar lan bu? Oğlum araya sıkışmışlar. Allah Allah. Ben de sıkıştım. Acaba oraya sıkışmak nasıl bir his diyecektim. Aşağı ben de düştüm arkadaşlar. Şuradan gidelim ya. Anam bir tarafım kırıldı zaten. Şuradan da atlayalım. Hop tam ucuna gelmem lazım. Ucuna gelip oradan zıplayacağım arkadaşlar. Hop geliyorum geliyorum geliyorum. Dur zıplayamadım. Şimdi zıpladım. Hoppa tamamdır geçtim arkadaşlar. Oğlum zor yapmışlar ya. Ucu ucuna zor getiriyoruz valla. Buradan nereden çıkacağız? Tamam kapımız açıldı. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Hop şuradan da atlayalım. Çok güzel. Bir üst kata da zıplayalım. Tamamdır. Burada butonumuz var. Butonumuza basalım. Şunların üstünden zıplayalım arkadaşlar. Ondan sonradan kapanıyor mu ki acaba ya? Bence kapanıyordur. Bakayım bir. Aa vallahi kapanıyormuş. Tamam iyi geldik en azından arkadaşlar. Polis pet diyor. Anam köpekler falan varmış. İnşallah köpek yoktur arkadaşlar ya. Köpeklerden korkuyorum. Bir de polis köpekleri çok kötü oluyor. Aha vallahi eğitim köpekleri var herhalde burada arkadaşlar. Şöyle atlayalım. Şuradan ne yapacağız? Aşağı geçeceğiz mi? Orada köpüşçük var. Köpüşçük var. Onun için şöyle sakin olmam lazım. Köpüşçük bir gider misin? İnşallah kıtlamazlar. Şöyle atlayalım. Allah üstüme üstüme geliyorlar. Oğlum sen niye üstüme geliyorsun? Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Çok güzel. Arkamdan mı geliyor? Herhalde arkamdan geliyor. Tamam şuraya atladık arkadaşlar. Burası sakin bir yere benziyor. Şuradan da atlayalım. Çok güzel. Şuradan da geçelim. Hoppa anam öbür köpeğe de geçmem lazım. Oğlum arada sıkıştım. Arada sıkıştım. Gider misiniz? Beni takip ediyorsunuz ama. Lan oğlum.
Oğlum ikisi birden ısırdı ya. Arkama bakmadan kaçmam lazım. Şunun üstüne çıkabiliyoruz mu bakayım bir. Çıkamıyoruz çıkamıyoruz. Allah ısıracak ısıracak. Hemen kaçalım kaçalım kaçalım. Şuradan da zıplayalım. Çok güzel. Tamam arkadaşlar. Birazcık hızlanmam lazım. Buradan da atlayalım. Oh be tamam arkadaşlar bunlar kolaymış. Hemen şöyle atlayalım. O ne lan? O ne lan? Oğlum üç tane kafası mı var onun? Ama o yakalayacak beni. Anam. Oğlum üç kafalı köpek mi olur? Şuna bak, paramparça ettiler beni. Her tarafımı ısırdılar ya. Tatlı köpüşler, şirin köpüşler. Aman bana ellemeyin. Şuradan da geçeyim, şuradan da geçeyim. Anam yakalanacaktık, yakalanacaktık. Tamam sorun yok arkadaşlar. Şurada hiç bakmayacağım. Şuradakilere hiç bakmayacağım. O ne lan öyle oğlum, üç kafalı bir tane köpek mi olur? Hemen şuradan bakalım ne varmış burada. Tamam çok güzel arkadaşlar. Yeşil yerlere düşmeden şöyle geçelim. Hoppa şuradan da zıplayalım. Çok güzel. Şurada bir tane butoncuğumuz var. Onu da açalım. Onu niye açamadık bakalım bir. Ha kapı açıldı. Tamam süper. Şuradan aşağı düşmeyelim. Bir tane tuzak kurmuşlar buraya. Duvarlara da yazılar yazmışlar ama ne yazdıklarını bilmiyorum. Şuradan yukarı çıkmamız lazım herhalde. Öyle gösteriyor. Hop şuradan da atlayalım arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağız yukarı? Ha aşağı indirebiliyoruz. Tamam süper. Hemen şuradan bir bakayım birileri var mı? Allah'ım şöyle bakayım neresiymiş. Oğlum <clears throat> burası ne kokuyor böyle ya? Tuvalete geldik yine. Tamam arkadaşlar şurada bir tane bomba işareti var. Şunu mu alacağız? Şöyle bakalım bir. Şuraya girip tuvaletimizi yapabiliyoruz mu? Ee, kapı oğlum kapı, anam kapı kapandı. Kapıyı kim kapattı? Oğlum açar mısınız kapıyı? Oo korktum. Arkamdan kapı kapattılar. Tamam tamam ben hemen içimi yapayım. Şuradan bombamızı alalım arkadaşlar şöyle. E'ye mi basıyoruz bakayım bir. Ha tamam E'ye basıyoruz. Hop bombamızı da aldık. Yalnız ben çok sıkıştım. Tuvaletimi yapmam lazım. Aa şurada bir tane tamam e, pisuvar varmış. Ona yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. E, o ne lan? Oğlum sadece kafam geliyor buraya. Ama ben yetişemiyorum ki buraya. Acaba benim boyum mu çok kısa yoksa bunu mu yanlış yapmışlar? Bence bunu yanlış yapmışlar. Şurada ne var? Aa polis var lan burada. Gözü de duruyor. Arkadaşlar ne yazıyor? Wash your hand diyor. Elleri yıka diyor. Seni görüyorum diyor. Tabii ki yıkayacağız. Tuvaletten çıktı. Ama önce şurayı patlatmam lazım. Hemen gidelim. Drop diyor arkadaşlar. Allah oğlum ne ara patladın lan hemen. Çok güzel. Burayı da patlattığımıza göre buradan gidebiliriz arkadaşlar. Abo lan polisler var burada. Tamam arkadaşlar polisleri gördünüz mü? Burada eğitim yapıyorlar. <laughs> Alo alo beni görüyorsunuz mu? Arkadaşlar polisler eğitim yapıyor. Tamam siz eğitim yapa durun, ben hemen şuradan geçeyim arkadaşlar. Şöyle atayım. Anam. Oh, ana üstüne düştüm. Eldim. Yine eldim. Oğlum ya ben niye üstüne düştüm adamların? Burada eğitim yaparken şöyle sessiz sessiz gitmem lazımdı. Tamam şuradan da atlayalım arkadaşlar. Hop şuradan da geçelim. Çok güzel, aşağı düşmemem lazım. Düştüğün anda yakalıyorlar beni. Ho, oğlum ya bak bak Dombike bak. Kendi kendine polis okulunda eğitim veriyor. Ama beni yine de yakalayamayacaksınız. Hiç kusura bakmayın. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Açalım kapımızı. Hop açıl susam açıl. Çok güzel. Buradan da geçelim. Şimdi bakalım burada ne varmış. Allah o ne lan, robot mu? Şuradan herhalde butona basacağız. Tamam gelmiyor yanımıza nasıl olsa. Allah geliyor oğlum, geliyormuş ya. Tamam butona basalım, butona basalım. Yakalama beni, yakalama beni. Yakaladı. Gıcık şey bir de gülüyor. Bu da robotun üstüne çıkmış polis. Neyse en azından kapı açılmış arkadaşlar. Hemen şuradan gidelim gidelim gidelim. Orada ne lan? Vakvaklar var. Abo arkadaşlar dikkat etmem lazım. Bunlar abi değişik değişik şeyler var burada. Bunlar ne? Timsah mı bu? Tamam şöyle yavaşça gideyim. Oğlum sizi buraya niye koydular böyle? Şurada bir tane kapı var arkadaşlar. Yavaş yavaş gidip kapıyı açmam lazım. Hop şuradan da atlayalım. Çok güzel. Şurada bir tane kuyruk buyruk var arkadaşlar. Ne olduğu da belli değil ama olsun, ben ona hiç bakmayacağım. Şöyle kapımız da açıldığına göre artık buradan geçebiliriz. Tamamdır. Süper oldu arkadaşlar. Şimdi zıplaya zıplaya karşıya geçeceğiz. Süper. Hoppa hoppa. Bir daha zıplıyoruz. Şuradan önüne gelelim. Şuradan Anam anam anam. Son anda geldim. Son anda geldim. Oğlum ucunu çok kolay koymamışlar ama ya. Çok zor burada. Karşıda süt gördüm. Sütü almam lazım. Şuradan tamam yavaşça gidelim. Karşıya atlayalım arkadaşlar. Şöyle yandan bakayım. Hoppa tamamdır. Süper oldu. Allah kurtarsın kardeşim. Ben kaçıyorum. Şurada sütümüzü de alalım. Üçüncü sütümüzü de aldık. Aha prisoner diyor. Üç tane yakaladık arkadaşlar. Bir sonraki oyunda bunu mu alabiliyoruz? Neyse bir şey aldım ama ne olduğunu da bilmiyorum arkadaşlar. En azından toplamış olduk biz. Şuradan da çıkalım. Hop şuradan da aşağı düşmeden geçersek mükemmel. Yoksa çıkışa mı geldik? Vallahi çıkış gibi gözüküyor. Anam kaçtım la. Arkadaşlar oradan bir şey mi geldi? Aşağı bir oh Allah o ne lan? Abo oradan bir şey çıktı. Lan aa, oğlum git lan. Anam ne yapıyor lan bu? Oğlum gider misin? Ama bu korkunçmuş ya. Silahım var mı? Silahım da var arkadaşlar. Şöyle ateş edelim. Allah vallahi şu araya geleyim ben. Hem buradan ateş etmeye başlayayım arkadaşlar. Buraya vurabiliyor mu? Bakayım bir vuramıyor. Aa, iyi kolaymış arkadaşlar. Tamam olduğu yerde saldırıp duruyor. Ben bunu hemen öldürürüm şimdi. Az kaldı. Gidiyor oraya gidiyor oraya ve gitti. Anam uçtu aşağıya. Oh be burada geçtim arkadaşlar. Oh yerin dibini boyladı. Şöyle bir bakalım aşağıdan çıkabilir mi? Ee, bence buradan çıkamaz arkadaşlar. Tamam burada bitirdik. O zaman gidelim. Şurada bir tane araç vermişler bana. Bakayım bir nasıl bir araçmış. Allah'ım nereye gideceğim ya çok merak ediyorum. İnşallah aracı ben sürebiliyorumdur. Şöyle gidelim gidelim hemen arkadaşlar. Hemen binelim. Hop şuradan E'ye basalım. Tamamdır. Bindim ayakta duruyorum lan. Oğlum bunun gazı mazı bir yerde bir şey yok mu? Oğlum ben nasıl anam anam ne oluyor lan? Oğlum kendi kendine gidiyor. Lan göremiyorum, önümü göremiyorum. Gözümü de kapattı bu. E oradan buraya geldim. Oğlum zaten beş adımlık yermiş. Ben zaten kendim gelirdim ki buraya yürüyerek. <laughs> Oğlum ya bazen var ya çok saçma şeyler yapıyorlar arkadaşlar. Geldik oyunu bitirdik. Ne oldu ki? Burada insanlar bir şeyler koyardı bari ya. Şunlara bakayım bir mavi neymiş? Üstünde de bir şey yazmıyor arkadaşlar. Şu neymiş? Aa hızlandım herhalde. Bir de zıplama mı aldık? Bakayım bir şöyle. Hop yukarıdan baktığımız zaman hiçbir şey yok arkadaşlar. Zıplamayı evet zıplamayı aktif etmiş. Abicim ya şu oyunun sonlarına güzel şeyler koyun sana ya. Ta buraya kadar gidiyoruz, baştan yere uğraşıyoruz. Burada next chapter demiş. Şurada play again diyor. Tamam arkadaşlar tekrar oynamaya gerek yok. Next chapter'ı belki oynarım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.